Sonrası facia.
İşte otobüs faciası kurbanlarının son görüntüleri. Yola çıkmadan hemen önce kaydedilen bu anlar birçoğunun hayattaki son anlarıydı. Çünkü İstanbul'da başlayan yolculuk Bulgaristan'da büyük bir faciayla bitti. Bindikleri otobüs alev aldı, on ikisi çocuk tam kırk altı kişi içinde can verdi.
Turist kafilesi İstanbul'un tarihi birçok noktasını gezdi. Gezerken de farklı farklı otellerde kaldılar. İşte hemen onlardan bir tanesi. Bu otelde de bir gece konakladılar ve güvenlik kamerasının görüntülerine göre otel çıkışı, otel kapısının önünde araçlarını bekliyorlar.
Cuma günü gruptan konaklama için gelmiştir. Pazartesi günü saat on on buçukta otelimizden çıkış yapmıştır.
Yanarak hayatlarını kaybeden turist kafilesinin İstanbul'daki son durağı hemen arkamdaki Merter'deki bu restorandı. Otellerinden çıktılar, bu restorana geldiler, yemeklerini yediler, keyifli vakit geçirdiler, otobüslere bindiler ve sonra maalesef o acı olayı yaşadılar.
A V M'lere geziyorlar. Diyelim Çamlıca Camii'ne gidiyor. X tarihi yerlere gidiyor.
Tarihi yerler.
Kapalı çarşıya gidiyor. Beyazıt'a gidiyor.
Kafilenin İstanbul gezisi keyifli başlayıp keyifli bitti. Sonra otellerinin önünde onları bekleyen Kuzey Makedonya plakalı otobüse bindiler. Akşam saat dokuzu gösterdiğinde Bulgaristan'ın Pernik kentine varmışlardı. Facia da tam o noktada yaşandı. Otobüs bariyerlere çarptıktan sonra yanmaya başladı. Kapılar açılmayınca içerideki panik büyüdü ve dışarıya sadece yedi kişi çıkabildi. Arka sıralarda oturuyorlardı. Camı kırıp kendilerini son anda dışarı attılar. Ama on ikisi çocuk tam kırk altı kişi o otobüsün içinde can verdi. Aralarında Makedonyalı kardeşi Şefiya Osmanovska ve kızı Ayla Ferada vardı. Diğerleri gibi onlar da turla gelmişti İstanbul'a. Dört gün kaldılar, sonra da birlikte ölüm yolculuğuna çıktılar.